Herkese merhabalar, gününüz aydın olsun, bereketli olsun. Evime, kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Kanalıma ilk kez gelip videomu izleyen arkadaşlar, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Birazcık böyle üstümde kırgınlık var, böyle çok hafif. Allah korusun herhalde camları, kapıları falan böyle açınca ceyrana mı kaldım bilmiyorum ama şu an iyiyim ama sanki böyle vücudumda böyle bir şeyler var, böyle kırık kırık. Allah'ım hemen kendime böyle C vitamini bir şeyler takviye yapmam lazım. Ee, temizlik yaparken gerçekten kendimden geçiyorum. Hiç dikkat etmiyorum. Bu konuda evdekiler de bana çok kızıyorlar. En azından camları açtığın zaman anne yani dikkat et ceyran falan çarpmasın ama işte ben kendimi, kendimi kaptırıyorum. Ee, ama böyle şuralarım falan böyle <laughs> ağrıyor vallahi bilmiyorum. İnşallah hastalanmam arkadaş. Yavaş yavaş artık beni tanımaya başladınız. Ee, evet, temizlik yapmayı gerçekten çok seviyorum. Ee, bazen abartıyorum. Çok haklısınız. Yorumlarınızda zaten belirtiyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Beni düşündüğünüz için buradan hepinize tekrardan teşekkür, teşekkür, teşekkür. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ben şöyle evi bir tekrardan süpüreceğim. Cam falan silmeyeceğim. <laughs> Camlar haftada bir kere. Ee, sadece böyle sileceğim, süpüreceğim, tozunu alacağım. Benim günlük rutin işlerim bunlar ve bunları da sizlerle paylaşıyorum. İşlerime başlamadan önce sizlerle birlikte güzel bir keyif kahvesi hazırlayalım. Şöyle güzelce yudumlayalım. Ondan sonra işlerimize başlayalım. Arkadaşlar kendime şöyle bir dibek kahvesi yaptım. Bugün de A yüz bir aktüel ürünler günü. Ee, ben de bir arkadaşımız story'de paylaşmış aldıklarını. İnanın ben bugün perşembe olduğunu bile bilmiyordum. Oradan gördüm ama gidemeyeceğim A yüz bire aktüel ürünlerin bakmaya. Dibek kahvesi seviyor musunuz arkadaşlar? Çok hafif bir kahve. Sanki böyle sütlü kahve gibi tadı. Yani bayağı hafif. Ay ne iyi geldi var ya. İnşallah hastalanmam. Bu aralar gerçekten herkesin kendine dikkat etmesi gerekiyor. Hele ki bu süreç. Arkadaşlar YouTube'da üç bin altı yüz yirmiyi geçtik. Hatta deminden baktığımda üç bin altı yüz yirmi beştik. dört bine az kaldı. Kanalıma böyle yeni gelip yorum yazan arkadaşlar da var. Tabii ki çok iyi bildiğim e, Zeki Hanım olsun, Özlem Hanım, Canan Hanım, Mevlüde Hanım, Serpil Hanım, Mukaddes Hanım, bir sürü şu an isim aklıma gelmiyor inanın ama artık çoğunuzu çok iyi biliyorum. Yani hatta e, YouTube'a böyle video yüklediğim an direkt yani sizleri arıyor. Gerçekten gözlerim de arıyor. Ve yorum yaptığınız zaman çok hoşuma gidiyor. Arzu Hanım Ankara'dan, e, ismini hatırlayamadım. Aslında hepinizi biliyorum ama şu an aklıma gelmiyor. Kusura bakmayın. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Şimdi ben mandalinamı yedikten sonra hemen ev işlerine başlayalım bir an önce. Ee, bana kolay gelsin. Sizlere de kolay gelsin canlar. Görüşürüz.
Burayı da bitirdim. Yerleri falan hep yerleri falan hep çamaşır suyuyla temizledim arkadaşlar. Şöyle burası da bitti. Camını da sildim. Benim burada da işim tamamdır. Burayı da sileyim şöyle dibini, köşesini, her yerini. Kışın ben sineklik takmıyorum. Bunları ben dün yıkamıştım. Şimdi kurudu. Bunları ben yerlerine koyacağım. Ya kışın gerek görmüyorum çünkü sinek olmuyor, <laughs> bir şey olmuyor soğukta. Şimdi birazdan bunları da ben yerlerine koyarım. Bu da tamam. Buranın böyle paspasını da serdim. Bir tek bunun püsküllerini kestirmedim. Ee, ama yakındır. Bunu da kestiririm herhalde büyük bir ihtimal. Siz süpürgenden memnun musunuz abla diyorsunuz. Hayır, memnun değilim. Çünkü toz torbası beni sinir ediyor. Tozu böyle motor yerine kaçıyor. Onu temizle, bunu temizle. İnanın aldığıma çok pişmanım. O gün almaya gittiğimde ben Philips beğenmiştim. Ama oradaki satıcı Profilo bayisi beni bunu alma konusunda ikna etti ve, ve ben de aldım. Hata yaptım. Normalde o gün ben Philips alıyordum. İşte abla o öyle de en iyi işte torbaya çeken de bunların ömrü çok uzun da filan dedi ve beni ikna etti. Ee, pişmanım aldığıma. Toplu bir cevap gelsin hepinize, memnun değilim. Aman aman bir çekim gücü yok arkadaşlar. Aldım. <laughs> Aldım yani. Aldım ama gelin bana sorun. Mopumla sileyim arkadaşlar her yerini.
Bu saati bıraktım. Saat yedi buçuğa geliyor. Yağ çöz kullanıyorum. Bir de cif. Şimdi sizlerle birlikte fırınımızı güzelce temizleyelim. Şuralarına ben yağ çöz sıkacağım şimdi. Cifleyeceğim. Şu kısımları. Aslında diş fırçasıyla da güzel olur. Bu aralarına kulak çubuğu olsun. <laughs> Benim ekipmanlarım, yani arada sırada ekipman olarak onları da kullanıyorum. Şu camını da sıkayım buralara. Ekipmanlarımı aldım. Bakın kiri görüyor musunuz? Aynı şekilde burayı da yapayım böyle. Şimdi ben bu bezimi artık mahvedeceğim. Daha kullanmam bunu. Çünkü bayağı şimdi yağ olacak herhalde. Bunu silelim.
Camımızı takalım. Tamamdır. Son şuraları da halledeyim. Şöyle göstereyim size. Acayip çay içesim var. Bir taraftan çayı da koydum. Niye olmadı? Aslında kek yapmak istiyorum ama halim yok. Tamamdır. Bu kadar. Bu da bitti arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben böyle kendime hemen bir bardak çay dökeyim. Bu akşam yalnızım ben. Eşim görevde. O bu gece geç gelecek. Kapanışı bugün erken yapayım arkadaşlar. Normalde saat on iki ve birde yapıyordum ama bu akşam gerçekten hiç halim yok. Vücudumda böyle hafif hafif, zaten söyledim size, böyle kırgınlıklar var. İnşallah çok ilerlemez bu kırgınlıklar. Ben yine takviyelerimi aldım. Vitamin olsun. Şu bardağı kaldırıyorum ya, yemin ederim buram böyle ağrıyor. Kapanışta böyle yapmak istemezdim. Çünkü siz beni biliyorum böyle enerjik görmeye çok alışıksınız.
Yine de enerjimiz yüksek olsun, motivasyonumuz yüksek olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlar, eğer videolarımı gerçekten böyle severek izliyorsanız, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İnegöl'den hepinize kucak dolusu selamlar ve sevgiler. Sevgili takipçilerim, hepinize böyle benden çay. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.